Arkadaşlar, Teacher Land kanalına hoş geldiniz. Ben İsmail Denizoğlu, İngilizce öğretmenim. altıncı sınıflarımızın ikinci dönem birinci yazılı örnek sorularıyla hep birlikte devam edelim. Read the funfair poster and answer the questions. Buradaki Luna Park posterine bakın ve soruları cevaplayın. Hep beraber görseli inceleyelim. Burada hemen Luna Park'ımızın başlığı yirmi üç Mayıs'ta olacağı ve sabah saat onda başlayıp akşam saat onda başlayacağı bilgisi bize verilmiş. dört tane binebileceğimiz oyuncaklar, iki tane olan şov ve yiyecek ve içeceklerin ücretsiz olduğu söylenmiş ve bu kısımda da bize yeri söylenmiş. Hemen sorumuza geçelim. What is the date of the funfair? Diyor ki bu Luna Park ne zaman? O zaman diyelim ki ne zamandı? yirmi üç idi. It is on the twenty-third. Hangi ayın yirmi üçüydü? Of May. Mayıs ayının yirmi üçünde. Does the fair starts in the afternoon? Bu Luna Park öğleden sonra başlayacak diyor. Hayır, sabah saat onda başlayıp akşam saat onda bitecekti. O zaman no, it doesn't diyelim. Hemen üçüncü soruma baktım. How many rides are there at the fair? Buradaki Luna Park'ta kaç tane binebileceğimiz oyuncak vardı? Dört tane vardı. O zaman ne diyorum? Four rides diyorum. D şıkkına baktım. Is there are clown shown at the fair? Bu şeyde Luna Park'ta palyaço var mı? Bakalım. Hop, şurada hemen bir palyaço şovunun olduğunu görüyoruz. O zaman geliyorum ve diyorum ki yes, there is. E'ye baktım. Which rides do you want to take at this fair? Bu Luna Park'ta binmek istediğiniz bir araç var mı diye sorulmuş. Ben de çarpışan arabaları çok sevdiğim için bumper cars diyorum. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuz karşımızda, hep birlikte okuyalım. Amy and her friends are at Funfair. Amy ve onun arkadaşları Luna Park'talar. And they are talking about the rides. Oradaki oyuncaklar hakkında konuşuyorlar. Diyaloğu okuyunuz demiş. Ve A sorusunda bize söylenmiş ki write the correct names on the tickets. Buradaki biletlere bizim doğru isimler yazmamış, yazmamız istenmiş. One of the tickets extra. Bir tanesi ekstraymış. Bakalım Amy ile. I want to try exciting rides like bumper cars and roller coaster. Roller coaster, hızlı tren Buradaki giden üçüncü görselde olan şey ve bumper cars, çarpışan arabaları seviyorum. Çarpışan arabalarım hangi görselde? dört. But ama I think bence the roller coaster is more enjoyable than bumper cars. Roller coaster bumper car'dan daha eğlenceli. I want to try it. Onu denemek istiyorum. O zaman Amy'yi nereye uğurluyoruz? Hep beraber roller coaster'a gidiyor Amy. Üçüncü bilete adını yazdım. Tom nereye gidecekmiş? I don't agree with you, Amy. Sana katılmıyorum Amy. I find roller coaster dull. Roller coaster'ı beğenmiyormuş. The bumper cars are so fun. Çarpışan arabalar çok eğlenceli. They make me laugh. Beni güldürüyorlar. So I want to try them. Ben de o yüzden onları denemek istiyorum. O zaman Tom nereye gidiyormuş? Tom'u da hemen alıyorum. Çarpışan arabaları yazıyorum. dört numaralı bileti de Tom'un adını verdik. Ela nereye gitmek istiyormuş? The roller coaster is too fast. Aşırı hızlı. Roller coaster and the bumper cars, çarpışan arabalar, are frightening for me. Beni korkutuyorlar. I think the carousel and the Ferris wheel are fantastic. Benim için diyor atlı karınca ve atlı karınca ve dönme dolap çok fantastik, çok eğlenceli. I love the lights and the music. Ben ışıkları ve müziği severim. So I prefer carousel. Yani ben atlı karıncayı tercih ediyorum. Is not dull. O sıkıcı değil. Yani Ela'nın adını aldım ve atlı karınca görseline yazdım. Ela'nın adını da buraya not ettik. O zaman bir numaralı biletim boşa çıkmış oldu. Hemen sorumuzun B bölümüyle devam edelim. İkinci soruda, sorunun yani B bölümünde complete the table with the correct rights. Burada da yukarıdaki arkadaşların okuduğumuz diyaloğundan anladığımız ve onların oyuncak hakkında bize söylediği bazı fikirleri var. Buradaki tabloyu doğru bir şekilde dolduralım. Amy heyecan verici olan şey neydi arkadaşlar? Diyalogda hemen diyordu ki bumper cars and ya da roller coaster. Sonraki sorumda Amy'nin eğlenceli bulduğu bir oyuncak. Amy neyi eğlenceli buluyordu? Roller coaster'ı eğlenceli buluyordu. Bir sonrakine geçtiğim zaman Tom için eğlenceli olan neydi? Tom da çarpışan arabaları eğlenceli buluyordu. Ela için korkutucu olan neydi? Baktım Tom'un sıkıcı bulduğu oyuncak neydi? Roller coaster'dı.
Ve Ela'nın korkutucu bulduğu neydi? Bumper Cars'tı. Ve Ela'nın çok eğlenceli bulduğu neydi? İki tane vardı. Birincisi Carousel yani atlı karınca. İkincisi de The Ferris Wheel. Hemen üçüncü sorumuza devam edelim. Buradaki sorumuzda look at the job I D cards. Buradaki iş yeri kimlik kartlarına bakın and complete the conversation. Diyaloğu tamamlayın. With the correct information. Doğru bilgilerle. One of the job I D cards is extra. Bir tanesi fazlaymış. Hemen aşağıya kaydırdığım diyaloğa bakalım. Betty ve Lucy konuşuyorlar. Betty diyor ki buradaki hani iş yeri kimlik kartları yeni şirketteki arkadaşlarımıza ait. Hemen bilgileri kontrol edelim. Lucy de evet diyor. İlk kişiyle başlıyoruz. Let's start with blah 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 ile başlayalım. O bir nokta nokta. She was born on the twenty-first of April nineteen ninety-four. O yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte doğdu diyor. Hemen yukarıya çıktım. yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan dörtte doğan neymiş? Rita Watson. Hemen geldim. Buraya Rita Watson'ın adını yazdım. O Rita Watson ile başlayalım. O bir neymiş? Doktormuş. O bir doktor. Ve doğum tarihi yirmi bir Nisan bin dokuz yüz doksan dört. Tamam. The next is blah blah blah. She is a, a or an blah blah blah. So bu yüzden she can prepare healthy and delicious meals. O çok sağlıklı ve lezzetli yemekler hazırlar. O nokta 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 yılında doğmuştur. Hemen yukarıya çıktım. Sağlıklı ve lezzetli yemekleri kim yapar dedim. Hemen aşçı olanı buldum ve gelip adını öğrendim. Neymiş? Thomas Clark. Hemen adını yazdım. Thomas Clark dedim. Ve o neymiş? Cook. Yani aşçı dedim. Ve doğum tarihine bakıyorum, ne zamanmış? Mayıs'ın on ikisi bin dokuz yüz doksan beş. Hemen geldim buradaki boşluğuma ne yazıyorum? The twelfth of May, Mayıs'ın on ikisi ve nineteen ninety-five.
Devam ediyorum. And the last person. En son kişi. Nokta nokta nokta. Adı bu. Mesleği nokta nokta nokta. So she can design new buildings for the company. Şirketimiz için yeni binalar tasarlayabilir ve o bir nokta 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 yılında doğmuştur. Hemen yukarı kaydırdım. Baktım, yeni binalar bana kim tasarlayabilir? Bir mimar. Neymiş adı da? Lisa Green. Hangi ayda doğmuş? sekizinci ayın altısı iki bin bir. Geldim, uygun boşluklarımı hemen yerleştiriyorum. Son kişimiz Lisa Green. O bir mimar. Hemen mimar yazıyorum buraya da. Ve sonra geldim, şirketimiz için yeni binalar yapabilir ve o the sixth of August. Hangi yılda doğmuştu? two thousand one. iki bin bir. Yazalım hemen two thousand one. Perfect, harika. All the information is correct. Tüm information'lar, tüm bilgiler doğru. Kim dışarıda kaldı? Hemen bakıyorum. Benim Sally White isimli kişim dışarıda kalmış bulunmakta. Yani dışarıda kalan kişi bu. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Hemen son soruma geldim. Complete the job application form according to the given information job I D card. Verilen iş I D kartına göre aşağıdaki başvuru formunu doldurun. Answer the questions. Soruları cevaplayın. In full sentences. Uzun cevaplarla. Hemen buradaki gereken bilgilerimize bakalım. Adı, doğum tarihi, doğum yeri, occupation, mesleği ve yaşı. Adı Alex Parker. Doğum tarihi beşinci ayın yirmi üçü bin dokuz yüz doksan yedi. Doğum yeri Berlin. Mesleği diş hekimi. Yaşı yirmi sekiz. Hemen sorularımıza inelim. What is your name diye sorulmuş. O da ne diyecek o zaman? My name is Alex Parker. How old are you? Kaç yaşındasın? I am twenty-eight. Kaç yaşında yani? yirmi sekiz yaşında. twenty-eight years old. When were you born? Ne zaman doğdun? Ne zaman doğmuştu? Mayıs'ın yirmi üçü bin dokuz yüz doksan yedide. Yani cümlemizi kuralım. I was born On the, hemen tarihimiz neydi? Hatırlıyoruz tekrardan, yirmi üçü. Yani ne diyorum? twenty-third, yirmi üçü of May, Mayıs'ın. Yılım neydi? nineteen ninety-seven. Hemen yazalım. nineteen ninety-seven. Sonraki soruma geçtim. Where were you born? Nerede doğdun? Hemen nerede doğduğunu hatırlıyorum. Berlin'de doğmuştu. I was born in Berlin. What do you do? Bir meslek sorusudur. Ne yapıyorsun? İşin nedir senin? Neydi? Diş hekimiydi. I am a dentist. altı. What can you do? Write one of your abilities. Bir yeteneğini yazın istiyor. Diş hekimleri ne yapar arkadaşlar? Dişleri çekebilir. O zaman ne yazalım? I can pull out teeth. Son sorumuza cevapladığımıza göre arkadaşlar örnek sorularımızın çözümü bitti. Bu dosyanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Tıklayarak indirebilirsiniz. Merakla bekliyorum. Benimle beraber çözün lütfen. Ya da önce siz kendiniz çözün. Sonra kontrol amaçlı hep beraber sorularımızı cevaplandıralım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum.